Echeveria Diamond State tek kök olarak aldığım bir bitkiydi. Daha sonra bahar ayında ben tepeçiliğini aldım ve köklendikçe güneş ışığına koydum. Yaz boyunca da direkt güneş ışığına aldı. O yüzden biraz renklenmesi daha kırmızı. Bu dokunduğum bitkim ise sonradan gelen yavru bitki. Rafımın arka kısmındaydı. O yüzden renkleri biraz daha yeşilimsi. Tabii ki kış aylarında her ikisi de biraz daha soğuğu aldıkça renklenmeleri çok daha güzel olacak. Bitkilerimiz ne kadar güneş ışığını alırlarsa, ne kadar bol aydınlık ortamda kalırlarsa ve soğuğu hissederlerse o kadar çok renklenmeleri daha güzel olur ve formları daha güzel olur. Burada da sardunyalarımı görüyorsunuz. Sardunyalar da aynı şekilde ne kadar bol ışık alırlarsa, güneş ışığına ne kadar çok maruz kalırlarsa o kadar bol çiçek açarlar ve formları da çok daha güzel olur. Eğer bitkilerinizin, sukulentlerinizin bol yavrulamasını istiyorsanız kesip çoğaltabilirsiniz.